Merhaba arkadaşlar. Bugün dersimde Illustrator dosyalarını paylaşma konusunu işleyeceğim. Herhangi birine Illustrator CC dosyası göndermeniz gerekebilir. Gönderdiğiniz bu dosya üzerinde çalışmaları veya yazdırmaları istenebilir. Bu işlem için göndereceğiniz dosyanın paketlenmesi gerekir. Gerekli tüm bileşenlerin dosya ile birlikte gönderilmesini sağlamak için bu projeyi paketlemelisiniz. Illustrator CC belgesinde paketlenmenin nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Bir Illustrator projesine resim eklediğiniz zaman bu ya projenin içine gömülmüş bir resim ya da link olabilir. Bunu öğrenmemiz için önce şunu yapmamız gerekiyor. Birinci olarak bir resmi seçmemiz gerekiyor. Görünüm menüsünden çalışma yüzeyini pencereye sığdır dememiz gerekiyor. Bakın burada bir resim eklemiş durumdayız. Bu resmin gömülmüş bir resim mi yoksa sadece linke atılmış bir resim mi olduğunu önce öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi şunu söyleyebiliriz. Eğer link atılmış bir resimse resmin orijinali üzerinde bir değişiklik yaptığınız zaman bu projeye eklemiş olduğunuz resim üzerinde de ayrıca yeniden yüklemenize gerek kalmayacaktır. Çünkü kendisi link bağlantılı olduğu için orijinalinden buraya direkt olarak yapmış olduğunuz değişiklik aktarılmış olacaktır. Şimdi araç çubuklarından seçim aracını seçiyorum, resmi seçiyorum. Özellikler panelinde bakın arkadaşlar şurada yazıyor. Bu bir bağlantı dosyasıymış. Yani bir link dosyasıymış. Link dosyası yazısının üzerine bir defa tıklatıyorum. Ve buradan bu resmin link dosyasının üzerinde işlemler var. Bunları gerçekleştirebilirim. Ya da şurada bir menü var. Burada da resmi orijinali düzenlemenin yanında bağlantıyı güncelleştirme yapabiliriz. Veya görüntü göm. Bakın burada linkten daha ziyade resmi ne yapacağız? Artık projemizin içerisine gömmüş olacağız. Peki görüntü göm seçeneğine tıklattım. Artık bu resim benim projemde, bakın bir defa tıklattığım zaman görüntü olarak görünüyor. Şimdi yine pencere menüsünün, görünüm menüsüne geliyorum. Tümünü pencereye sığdır diyorum. Bu projeme gömmüş olduğum bir resim. Şunu bir defa tıklattığım zaman bağlantılı dosya olduğunu görebilirsiniz. Evet, bir resmin link bağlantılı olup olmadığını öğrenmek için demek ki önce bir seçim aracını seçiyorum, resmi seçiyorum proje üzerinde ve özellikler paneline baktığım zaman bu resmin görüntü resmi mi yoksa link resmi mi olduğunu anlıyorum. Bakın burasına baktığım zaman bağlantı resmi, burasına baktığım zaman görüntü olarak görüldüğünü görebilirsiniz.
Peki bu ayarları yaptıktan sonra ben bu proje üzerinde bir de görünüm menüsünden yine çalışma yüzeyini pencereye sığdır. Şurada yazı fontlarım var. Bu yazı fontlarım projeye gönderdiğim kişide olmayabilir. Olmadığı zaman da problem çıkartacaktır arkadaşlar. Resim, bağlantı resmi mi, gömülmüş resim mi? Bağlantı resmi ise gitmediği zaman yine projemi açmayacaktır. Bu yüzden projemin içinde arkadaşlar şunu yapmam gerekiyor. Bütün resimlerin, yazıların paketlenmesi gerekiyor. O yüzden tüm için dosya menüsünden bakın paketle diye bir seçeneğim var. Bakın burada görüyorsunuz. Paket seçeneğini bir defa tıklatacağım. Devam etmeden önce belge kaydedilmelidir diyor. Tamam, kaydet diyorum. Ve sonrasında arkadaşlar paketleme ile ilgili pencerem açıldı. Dosyamın konumunu belirliyorum. Bakın diyor ki masa üstünde, Illustrator içerisinde paketleme klasörü. Klasörün ismini şuradan değiştirebilirim arkadaşlar. Bakın konum burasıymış. Ben paketleme klasörü değil de Illustrator penceresinde olsun istiyorum. Masa üstünde, Illustrator'un içerisinde, tamam seç dedim. Illustrator klasörünün içerisinde paketleme klasörü 01 yazan yere proje klasörü diye yazacağım. Daha önceden paketleme klasörü olarak kaydettim. Proje klasörü diye yazıyorum. Bağlantıları kopyalasın istiyorum. Yani resimleri de gitsin. Bağlantıyla aynı tür klasörlerde topla. Ayrı bir klasörlerde topla. Bağlantı dosyalarını belgeye yeniden bağla. Seçeneklerinin seçili olduğundan emin oluyorum. Ve rapor oluştur diyorum. Bu da TXT dosyası oluşturmasını sağlıyor. Ve paket dediğim zaman arkadaşlar bir uyarı pencerem geliyor ve tamam diyorum. Şimdi paketi oluşturup oluşturmadığını görmek istiyorsam paketi göster penceresi gelecektir. Tamam dediğim zaman görmeyeceğim. Paketi göster diyerek oluşturup oluşturmadığını görmek istiyorum. Bakın Illustrator masa üstünde Illustrator klasörün içerisinde proje klasörü diye bir klasör oluşturdu. Burada bakın link resimlerimin tümü aktarıldı. Proje klasörünün içerisinde bağlantı resimlerim gösteriliyor. Font klasöründe kullanılan yazı fontları proje ile beraber göndermem gerekiyor ki gittiği bilgisayarda bu projeyi açan kişiler herhangi bir sorunla karşılaşmasınlar diye. Bir de demiştim ki size paketleme raporu. İşte burada dosyamda kullandığım, bu projede kullandığım resimler, cetveller, işte renkler, nesneler, fontlarla ilgili bilgileri içeren bir TXT dosyası da projeme bir rapor olarak eklenmiş bulunuyor.
Evet, paketleme işlemini böylece tamamlamış oldum. Illustrator klasörüne çıktığım zaman şu proje klasörünü sağ tıklayıp gönder diyerek istediğim flash'a veya bir yere klasöre gönderebilirim. Bunu da göndermek istediğim kişiye hatta sıkıştırılmış bir şekilde postayla da gönderebilirsiniz. Dedikten sonra biz projemize dönelim ve yine görünüm menüsünden tümünü pencereye sığdır diyerek sığdırmış oldum. Bugün dersimde paketleme konusunu işledim. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.